Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video bölümündeyiz. Ee, artık ben böyle değişik videolar bulduğumda bu değişik videoları telefonuma kaydedeceğim. Sizlerle o videoları izleyeceğiz beraber. Belki güleriz, bilmem. Ee, şimdi bunu izleyeceğiz, bu videoyu. Yeni bir seri başlattım. İzleyelim. Bir kere de. Aç sesi.
Selamünaleyküm kız. Ne yapıyor?
Ben bunu bir tane videoda koymuştum, yüklemiştim.
Nasılsın, iyi misin? Neredesin? Kim var kim yok? Sağda solda insan var mı? Ne yapıyor bu insanlar? Sokakta hava nasıl? Caddeden insanlar geçer mi? Canın evde sıkılır mı? Ne yaparsın? Hele bir anlat hele bakayım. Pencerenin önünde misin, arkasında mısın?
Evet arkadaşlar, benim bu e, bu videoyu benim değişik ayı videomdan da izleyebilirsiniz. Tabi koyduysam değişik ayı diye koymam lazım. E, işte o videomdan izleyebilirsiniz. Böyle hani. Şimdi çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi biz e, yeni bir seriye başladık. Böyle videoları izleyeceğiz. E, ben videoları indireceğim. Böyle izleyeceğiz. Evet işte yeni bir seri başladı. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, yeni serimizin açılışını da yaptık. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bye bye. Bye.